Messi düşünmüştü.
Vur lan.
Iniesta Fabregas'ta top istiyor.
Lan. Lan hadi lan.
Iniesta. Kaçırdı ayağından topu.
Solundakine pas versene be. Allah kahretsin seni be.
Kaybetti pozisyonu.
Offside'tı komutanım.
Ne offside'ı lan? En az 5 metre geride adam. Ne offside'ı?
Guarin gidecek ama Valdez'in pası zaten yerini bulmuyor.
Cemil.
Buyurun komutanım.
Baksana telefona.
Şimdi Xavi. Fabregas yerde. Guarin.
Çavuş Cemil.
Cezaevinden arıyorum çavuş, firar var.
Firar mı? Kaç kişi?
Bir kişi, Nadir Cura.
Nadir Cura mı?
Hemen haber ver komutanlığa, devriyelere, kimi bulursan işte.
Tamam. Tamam.
Fabregas. Taç.
Baktım komutanım.
Kimmiş?
Yanlış numara.
Mascherano başarılı.
Silahlık diye burayı aramışlar.
İyi tamam.
Sapunaru yerde, Iniesta da öyle.
Hadi lan, hadi lan, hadi be, hadi be.
Yandı gitti gül gibi bahçe abi.
Yandı. Hepimiz yandık Turaç. Hepimiz yandık. Hadi Turaç gidelim. Hadi.
Abi. Sesin çıkmıyor hiç abi. Benimki de laf. Ne diyeceksen.
Dur burada Turaç.
Ne?
Durdur arabayı aslanım. Çek sağa.
Ne oldu abi?
Antep yoluna çıkmayalım.
Neden?
İlk orayı tutarlar.
Dertleri başından aşkın abi. Bahtiyanlar toparlanana kadar biz çoktan gideriz.
Cezaevinden kaçtım oğlum ben. Gittik çiftliği bastık. Dünyanın mermisini yaktık. Polisi, jandarması kıyamet kadar adam peşimde.
Mehmet'im kurtuldu ya. Bir de Bahar.
Gazi yoldaş sağ olsun abi.
Korkum yok artık Turaç. Senle ben çıkarız bu Mardin kuyusundan. Düşeriz İstanbul yoluna. Gittiği yere kadar.
Gideriz abi. Senle ölümüne gideriz. Abi. Aziz Ağa ölmüş müdür?
Dön Diyarbakır yoluna. Oradan da Malatya. Hadi.
Tamam abi.
Benzin var mı daha?
Var abi var.
Turaç.
Efendim abi.
Üstünde para var mı senin?
Var biraz. Sağ olsun Gazi yoldaş verdi. Asma yüzünü abi. Bitirdin her derdi. Parayı mı düşünüyorsun şimdi? Bu mu yani?
Önüne bak hadi. Uykun geldi mi?
Yok abi.
Bak geldiyse ben kullanayım.
Yok abi. İyiyim valla.
İyi peki. Acıkmışsın ha aslanım.
Ölmüşüm abi, haberim yok.
Afiyet olsun.
Daha var değil mi?
Ancak öğlene varırız. Varabilirsek tabii.
Bekleyenim var abi. Öyle deme. Varacağız.
İnşallah.
Arayalım mı?
Yok. Varalım da sağ salim. Gazi'yi buluruz nasılsa.
Başkaları da bulursa Gazi abi. Sakat değil mi?
Bizim her yanımız sakat oğlum. Ne yapalım? Kim?
Tanıdık numara değil. Açayım mı?
Aç.
Alo. Turaç, alo.
Gazi abi?
Bir şey mi olmuş?
Yok, her şey yolunda, rahat olun. Siz ne yaptınız?
Biz ne yapalım be Gazi? Yoldayız işte.
Sıkıntı oldu mu?
Yok. Mehmet yanında mı?
Değil. Bahar'da. Evine aldı. Nadir gelene kadar bırakmam dedi.
Sahi mi? Emin yerdeler değil mi?
Merak etme. Kıyamet orada koptu. Buraya gelmesine daha var.
Benden önce gelmesin de. Elim kolum bağlı olmasın. Kıyametse kıyamet. Gözümle göreyim.
Sıkılma. Badire'nin büyüğü bitti. Burada her şey farklı olacak.
Nasıl olacak ki?
Oğlum, İstanbul Mardin gibi bir avuç yer değil. Kaybolması kolay.
Ya kaybetmesi?
Ne demek o?
Çok kaybettik be Gazi. Her şeyimi aldılar. Oğlumu zor kurtardım. Bir daha kaybetmeyelim.
Ne diyeyim? Nasip. Ha, dikkatli gelin. Bekliyorum. Yani bekliyoruz.
Eyvallah.
Kim?
Nadir. Bunu halledebiliriz. Ben seni severim bilirsin. Nadir.
Nadir.
Çok para vereyim sana. Nadir. Bak.
Nadir. Şeytana uydum. Nadir yapma ne olursun. Affet. Nadir. Ne olur şeytana uydum. Allah belamı versin benim, ne olur yapma. Yapma. Yalvarırım affet. Vuracak mısın beni? Yapma, öldürme ne olursun Nadir. Ne olur öldürme beni. <laughs> Ne olursun öldürme. Öldür. Öldür de kurtulayım. Öldür. Yalvarırım öldür. Allah rızası için öldür kurtulayım. Ne olursun öldür. Öldür beni kurtulayım. Yapma ne olur lan. Yalvarırım öldür de kurtulayım. İtme. Ne olursun itme. Öldür beni. Lütfen öldür yapma. Ne olursun öldür. Öldür. Hadi. Hadi öldür. Öldür.
Hikaye anlatma lan bana. Nadir'in kıçının dibindeymişsin. Ne halt ettiğini sen bilmeyeceksin de. Ben mi bileceğim lan?
Bilmiyorum. Bilsem de niye söyleyeyim?
Söyleyeceksin lan. Konuşacaksın lan hayvan herif. Konuşma da göreyim lan.
Ne yaparsın konuşmazsam? Hapse mi atarsın?
Öldürürüm lan seni. Seni öyle bir yere gömdürtürüm ki yerini anan bile bulamaz lan. Anan bile bulamaz.
Çok makbule geçer birader.
Tamam mı hesap?
Tamamdır, teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol.
Turaç, tamam mıyız?
Tamamız abi.
Hadi atla. Turaç, ne oldu, bir sorun mu var?
Turaç, para mı kalmadı?
Var. Var da yetmiyor abi.
Buraya kadar getirdi demek. Bir şey de kalmadı İstanbul'da. Patron nerede?
Hayırdır?
İçeride mi?
İçeride.
Abi nereye?
Bekle burada aslanım.
Buyurun.
Bir sıkıntımız var da. Çözemezsek kaldık buralarda.
Neymiş sıkıntınız?
Benzine paramız yetmedi de. Değerlidir. Ne diyorsun? Halleder miyiz?
Nasıl abi ya? Buranın adamına öyle hatır matır işler miymiş?
İşledi işte aslanım. Ne bileyim.
Of. Şu düştüğümüz hale bak. Ne yapacağız İstanbul'da üç kuruşsuz?
Sırası değil şimdi bunları düşünmenin. Elbette bir iş düşecek bizim elimize de. Çalışıp kazanacağız.
Güzel tespiti be abi. Vallahi gözümde vardı, ne yalan söyleyeyim.
Aziz Ağa'nın hediyesiydi. Üzülme aslanım. En kralını alırız sana.
Alır mıyız?
Hı hı.
Abi bu ne güzellikmiş be.
İlk kez geliyorsun değil mi sen?
E getirmedin ki hiç abi. Hep sen gittin geldin aile.
Buradayız artık aslanım. Gezdiririm seni bol bol.
Oğlum! Canım! Mehmet'im! Babam! Özledin mi?
Çok.
Ben de seni oğlum. Gazi?
Mehmet.
Bahar.
Yemedin bir şey. Beğenmediysen.
Beğenmemek olur mu? Doydum. Sağ ol Gazi yoldaş.
Mehmet? Bitmedi mi daha köften?
Nazlanma bak ben yerim yoksa ha.
Heh. Dünyayı yedin. Yetmedi mi?
Aşk olsun abi ya. Yoldan geldik herhalde biz.
Bir şey demedim oğlum. Afiyet olsun.
Baba.
Ne oldu babam?
İşim geldi.
Kaldırma babayı. Gel. Gel beraber gidelim.
Hadi aslanım.
Seni burada görmek, İstanbul'da böyle rahat, hayal gibi.
Rahat mıyız Gazi?
Değiliz. Bir süre daha da olamayız.
Ne olacak peki şimdi? Ne yapacaksınız?
Konuşuruz. Ama önce size sağlam bir yer lazım. Çocuğun rahat edeceği, göze batmayan bir yer.
Doğru.
Bir dakika. Ben bırakmam Mehmet'i. Seni de. Yani sizi. Benim ev varken niye yer arıyorsunuz anlamadım.
Öyle olmaz.
Neden?
Kızma hemen.
İstediği kadar kızsın. Bu adam firari. Hem mapustan hem bahtiyanlardan firari. Çocuk oyuncağı değil ki bu iş. Evladı var. İşi, gücü, hayatta kalması lazım. Yeniden bir düzen kurması gerekiyor.
Gazi.
Ya, açık açık konuşalım.
Ne diyorsun yani? Çekil ayak altından, git evine. Kendi işine bak. Geldik İstanbul'a buraya kadar. Artık herkes kendi yoluna. Öyle mi?
Öyle mi Nadir?
Değil. Gazi'nin dedikleri doğru. Ama eksik. Sen beni en kötü günümde bırakmadın. Ben seni bırakabilir miyim? Olmaz. Ama zaman lazım. Sabır. Biraz da şans. Değil mi Gazi?
Eyvallah.
Yani aceleye gerek yok. Daha yolumuz uzun.